Sahte diplomalı psikoloğun aslında halı yıkamacı olduğu ortaya çıkmış. Terapi seanslarında konuyu danışanın evindeki halıya getiriyor mudur acaba? Sonuçta aynı zamanda halı yıkamacı, bir taşla iki kuş vurmuş oluyor. Peki biraz da evinizdeki halıdan bahsetmek ister misiniz? Kirli midir? Seansına 4500 lira alıyormuş. Acaba halı yıkama ücreti de dahil mi? Samsun'da polisten kaçmak için denize atlayan kişiyi polis sahilde sakince beklemiş. Polis beyler sıfır eforla yerinde dur o seni bulur taktiği uygulamışlar. Bir süre yüzdükten sonra Aquaman olmadığını anlayan vatandaş da karaya çıkınca yakalanmış. Geçenlerde borcunu internet üstünden isteyen Bülent Ersoy acaba ekonomisi mi bozuldu dedikodularına ekonomi ve ben iki farklı kavram, Kuzey Kutbu ve Güney Kutbu gibi demiş. Kuzey Kutbu'na en yakın kavram Güney Kutbu olsa da ben ne demeye çalıştığını anladım. Rahatsız oluyorsanız siz de Bülent Ersoy'dan borç istemeyin. Sıkıyorsa Ebru Gündeş'ten borç isteyin. Bir dayı mangal yapmak yasaktır tabelasının önünde mangal yaparken görüntülenmiş. Dayı bana Beyaz Saray önünde poz veren Escobar hissi verdi. Belki de mangal yapmıyorum ki ben mangal yakıyorum gibi dil bilgisi üzerinden kendini haklı bulduğu bir yerden yapıyor. Sonuç